Japon bilim insanları Fuji Dağı ve Oyama Dağı'nda yaptıkları araştırmalarda ilk kez bulutlarda mikroplastik parçalarına rastladı. Bu keşif, plastik kirliliğinin iklim krizini ve küresel ısınmayı artırabileceğini gösteriyor. Araştırma, bulut su damlacıklarında 7 ila 95 mikrometre boyutlarında plastik parçacıklar tespit etti. Bu parçacıklar bulut oluşumunu etkileyebilir ve böylece iklimi değiştirebilir. Japon bilim insanları der ki, plastikler suyu sevmeyen hidrofobik yapıdadır. Ancak mor ötesi ışığa uzun süre maruz kalınca hidrofilik, su seven hale gelir. Mikroplastiklerin kaynakları oldukça yaygın. Araba lastiklerinden plastik ambalajlara ve günlük kullanılan birçok ürüne kadar her yerde bulunuyor. Araştırmacılar mikroplastiklerin çevredeki varlığının daha ciddi şekilde ele alınması gerektiğini vurguluyor. Elde edilen bulgular plastik kirliliğinin küresel çapta çok daha ciddi çevresel hasarlara yol açabileceğini ve geri dönüşü olmayan etkiler yaratabileceğini ortaya koyuyor. Sizce mikroplastikler dünyayı ne kadar etkiliyor? Mikroplastik sorununa nasıl bir çözüm getirilebilir? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımızda bilim, sanat ve teknoloji hakkında kısa videolar yapıyoruz. Daha fazla bu tarz videolar için Webb Space kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutma. Bilimle aydınlanın, sanatla ilham alın, teknoloji ile geleceğe bakın. Bir sonraki buluşmamıza dek esen kalın.